Selam, ben Pembe Kalafatoğlu. Ordu Fatsa'da üç bin tinted koral gezen tavuğumuzla üretim yapıyoruz. Tavuklardan korkuyordum ama üretim yapmaktan hiç korkmadım. Bu sektörde en büyük destekçim Hicran ablam ve Erdal hocam var. Beraber emek verdik, beraber başardık. Bizi hep soruyorlar, neden başka yarka satanlarla çalışmıyorsunuz? Çünkü bu işte güven her şey. Biz kaliteden ve güvenilir üretimden asla taviz vermeyiz. Biliriz ki Başkent Yarka aşısız günü dolmamış, hatta gönderecekleri gün yarkalarda problem varsa asla göndermezler. Onun için yıllardır Başkent Yarka, Erdal Hoca ile ve Hicran ablamla çalışıyoruz. O güveni bir kere kurdum mu verim zaten kendiliğinden geliyor. altmış sekiz haftalık tinted koral tavuklarımızla yüzde seksen dokuz verimle üç bin tavuğun emeğini en doğal haliyle sofralara ulaştırmanın gururunu yaşıyoruz. Bilim ve tecrübeyi birleştirerek hem tavuklarımızın sağlığını hem de yumurta kalitesini koruyoruz. Bizim için verim sadece sayı değil, doğallığın, emeğin ve sabrın karşılığıdır. En verimli kümes yarışmasında bizim adımızda emeğin sesiyle katılıyoruz.